Evet sevgili çocuklar, yeni bir derste sizinle yine birlikteyiz. Bugünkü dersimiz Türkçe, konumuz ekler. Ekler deyince o hani tatlı, güzel, çikolatalı, hmm, o güzelim ekler olarak algıladı Vıcık ve ne yazık ki bakar mısınız? Eline kocaman bir ek almış, ekler almış yiyecek. Tabii bunu gören Vıcık'ın haline bakar mısınız çocuklar? Kahkahalarla gülüyor gıcığa. Gıcık da yanlış anlamanın mahcubiyetiyle el ayağı birbirine dolanmış, ne yapacağını şaşırmış vaziyette çocuklar. Peki ek dediğimiz şey ne? Ee, onu öğrenelim. Bu arada çocuklar biliyorsunuz, ekran başında ister benim sınıfımda olsun, ister başka yerde olsun, bütün çocuklar benim öğrencilerim gibi hepinize, hepinize anlatıyorum bu dersleri çocuklar. Lütfen dinleyin, izleyin, abone olun. Sizlere bildirim gelsin, e, ileriki konulardan da faydalanın ve mutlaka yorum yapın. Ne eksiğiniz varsa o konuda yardımcı olmaya çalışırım kesinlikle. Evet, gelelim konumuza çocuklar. Sözcüklere eklenerek onların cümle içindeki görevlerini belirten ya da sözcüklerden yeni sözcükler türeten seslere ya da hecelere ek denir. Ekler her zaman sözcüğün sonuna eklenir. Başına eklenen var mı? Evet çocuklar. Bazı dillerin başına eklenir. Kelimelerin başlarına ekle-, eklenir bazı dillerde. Ama Türkçe'de kelimenin buradaki gibi sonuna ekleniyor ekler. Bir tek mi eki, soru mi'si ayrı yazılır. Diğer bütün ekler çocuklar bitişik yazılır. Ekler ikiye ayrılır çocuklar. Yapım ekleri, çep, çekim ekleri. Yapım ekleri buradaki örneğimizdeki gibi simit bir yiyecektir. Ama şöyle bir ek aldığı gibi çocuklar, bakın şuradaki ek gibi bir ek alınca, çiğ ekini alınca bir insana dönüştü. Simit satan insana dönüştü. İşte yapım ekleri böyle değişiklik yaparlarken, yapım ekleri böyle değişiklik yaparlarken çekim eklerinde hiçbir değişiklik olmaz. Sadece anlamlar güzelleşir ve pekişir. Bakalım çekim ekleri ne demek? Sözcüklere eklenerek onların cümle içindeki görevlerini belirten eklere çekim ekleri denir. Onların görevlerini belirtiyormuş sadece. Bakalım başka neler öğreneceğiz. Çekim ekleri deyince aklımıza durum ekleri gelecek, çoğul ekler gelecek, zaman ekleri gelecek, iyelik ekleri gelecek. İyelik ekleri bu arada kişi ekleri demek. Bu ekler grubunda bir de mi ekleri var çocuklar. Soru mi'si eki var. Ee, bu eklerin hepsini ayrı ayrı videolar halinde sizlere çekeceğim çocuklar. Hiç merak etmeyin.
Öğrenmeyen kalmayacak, her şeyi öğreneceksiniz. Hiçbir eksiğiniz olmadan, eksiğiniz kalmadan dördüncü sınıfa geçe- geçeceksiniz. Evet, çekim ekleri eklendikleri sözcükten yeni bir sözcük türetmez. Tıpkı simitçideki gibi. Tıpkı simitçide nasıl ki simitten simitçi bir insana dönüşme gerçekleşti ama bakın kalem, kaleme hiçbir değişiklik yaşanmadı. Masal, masallar hiçbir değişiklik yaşanmadı çocuklar. Çünkü değişiklik yaşanan ekler yapım ekleridir. Çekim ekleri çocuklar özel isimlere geldiğinde kesme işaretiyle ayrılır. Ses olayları yaşanmaz. Hasan A. Bakın kesme işaretiyle ayrıldı. Kemal E. Bakın kesme işaretiyle ayrıldı. Sadık A. Normal kelime sağda olurken özel isim olunca bakın burada bir ses olayı yaşanmıyor çocuklar. Zeynep E. Zeynep'e söylüyoruz. Söylerken Zeynep'e diyoruz ama yazıda özel isim olduğu için P'de bir değişiklik olmuyor. Gelenekte kesme işaretiyle ayrılıyor çocuklar. Sadece sözcüğü kullanılacak göreve uygun hale getirir. Sözcüğü cümlede kullanılacağı hale getiriyor. Cümledeki görevi neyse o eki getirerek cümlede görevlendirme yapıyor kelimeye. Bakın okulda, da neredesin? Okuldayım. Okulda. Evet, gördüğünüz gibi yer belirten kelimeye dönüştü da ekiyle. Okulda kelimesi yer belirtiyor. Bu bir görevdir ve bu görevi yükleyen çekim eki da ekidir çocuklar. Burada değişik çekim eklerini göreceğiz. Çanta, varlık olarak çantayı seçtik. Çantada dediğimiz zaman da eki durum ekidir. Çantan dediğimde ne eki? İyelik ekidir, kişi ekidir yani. Çantalar dediğim zaman lar eki çoğul ektir çocuklar. Bugünkü dersimiz burada sona erdi. Ekler konusunda e, o söylediğim durum eklerini, çoğul ekleri, zaman eklerini, iyelik eklerini hepsini ayrı ayrı videolar halinde çocuklar sizlere çekip atacağım. Ee, izlemenizi istiyorum ama haberdar olmak istiyorsanız mutlaka abone olun, yorum yapın, eksiklerinizi yorumlara yazın. Seve seve çok mutlu olurum. Sizin eksiklerinizi giderecek konulara, konuların videolarını çekmekten çok mutlu olacağım. Sizlere yardımcı olmaktan çok mutlu olacağım. Evde kalın, sevgiyle kalın çocuklar.